Herkese merhaba. Bugün 365 gün battaniyesinin altıgen motifini göstereceğim. Nasıl yapıldığını. Evimizdeki kalan küçük ipleri değerlendirerek böyle güzel bir battaniye yapabiliriz. Her gün bir tane motif yapacağız ve birbirine ekleyeceğiz. Bugün motifin nasıl yapıldığını göstereceğim ve nasıl birbirine eklendiğini göstereceğim. Ben kalan ipleri kullanacağım. Siz isterseniz tek renk de yapabilirsiniz. Yani yünler alıp hepsinin ortası atıyorum beyaz, üstüne başka bir renkte hep aynı tonlarda da yapabilirsiniz. Ben kalan iplerimi değerlendireceğim. Bunun için 3,5 numara tığ kullanacağım ama bu iplerinizin kullandığınız ipin kalınlığına göre de değişiklik gösterebilir. Elinizin sık ve gevşek örme ayarına göre değişebilir. Şimdi şu iple başlayalım bakalım. Önce ipimi doluyorum. Düğümümü atıyorum ve 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bunu birbirine birazcık ilki zor oluyor. Düğümden geçiremedim. Birbirine bağlıyorum. Kaydırma yaparak birbirine bağladım. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Üstten doluyorum. Bu oluşturduğumuz halkanın içine, şu ipi de arkasından alayım ki kaybolsun. Halkanın içine batıyorum. Ve iki seferde yukarı çıkıyorum. 1, 2. Bir zincir daha çekiyorum. İçine bir tane daha doluyorum. 1, 2. Bir zincir daha çekiyorum. 1, 2. Bu şekilde 12 tane oluncaya kadar sırayı dolduracağım. Zincir çekmeyi unutmuşum arada.
Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Düğüme denk geldi. Hop. Neyse, bunu arkaya alırız şöyle. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum ve ilk başladığım bacağın 1, 2, üçüncüsüne batıyorum. Ve ilmek almadan içinden geçiriyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bunu da içinden çıkartıyorum ve iyice sıkıştırıyorum. Böylelikle ilk sıramız olmuş oldu. Tabii benim bu ipim daha kalınmış. Daha kalın oldu. Bir de ben tığı değiştirdim. Bu motifim daha büyük oldu. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Yani şunu yapacağım. İlkinde bir tane doldurmuştuk. Şimdi iki tane dolduracağız. Üçüncü sırada üç tane dolduracağız. Bu sefer şunu kullanayım. Bu ipim biraz daha ince galiba. Şimdi bittiğim yerden başlamıyorum. Birazcık daha gerisinden başlıyorum. Çünkü bu ipi içine yedireceğiz. Böylelikle temiz bir örgü yapmış olacağız. İkincisinden şöyle ipimi tutuyorum. Rastgele bir delikten giriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi üstüne 3'e tamamlıyorum. 2, 3 zincir çektim. Buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Şimdi bir zincir daha çekiyorum. Tekrar içini dolduruyorum. 1, 2. İçini dolduruyorum. 1, 2. Böyle bütün sırayı dolduracağım.
Evet, şimdi etrafını tekrar dolandım. Son boşluğa geldim. Yine bir zincir çektim. İçini dolduruyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Bu sefer ilk başta çıktığım başına batıyorum. Hop, ilmek almadan çıkıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve ipimi kestim. İyice sıkıştırıyorum. İkinci sırayı da bitirdik. Geldik şimdi üçüncü sıraya. Üçüncü sırada da bu ipimi kullanayım. Yine rastgele bir yerden batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bu sefer içine 3 tane dolduracağım. Üçüncü sırada 3 tane dolduruyoruz. Bir zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa giriyorum. Bunu da yine içine ilmek almamışım. Tığa doladım. Batıyorum. 3 tane dolduruyorum. Arkadan da ipimi içine alarak gidiyorum ki temiz gözüksün. Hem sonrasında uğraşmayayım hem de sağlam olsun. Evet, aynı şekilde yine bu bütün deliklerin içini doldurarak buraya kadar geleceğim. Evet, bütün sırayı yaptım. Son deliğe geldim. Burada bir zincirimi çektim. Tekrar boşluğu dolduruyorum. Bir zincir çektim. Ve bunun ilk başına batıyorum. Kaydırma yaparak çıkıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Üçüncü sırada bitti. Geldik şimdi son sıraya. Artık burada altıgen formunu vereceğiz ve aynı zamanda bağlamayı göstereceğim. Şimdi sarı ipimi aldım. Yine bir yerden batıyorum. Yine önce 3 tane dolduruyorum. 3 tane doldurdum. Yine bir zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğa bu sefer yine 3 tane dolduruyorum. Ama artık köşe formunu vereceğim. Buraya daha fazla dolduracağız. 3 tane doldurduktan sonra 2 zincir çekiyorum. Ve aynı yere bir üçlü daha dolduruyorum. Yani bir kutucuk içinde 2 tane üçlü dolgu olmuş olacak. Bu şekilde. Şimdi bir zincir daha çektim. Yandakini dolduruyorum. Şimdi artık birleştirmeye başlayacağım. Şimdi buraya bir köşe daha yapacağım ama köşenin önce yarısını yapacağım. Şimdi yaptım. Burada iki zincir çekiyordum. Şimdi önce bir tanesini çekiyorum zincirin. Sonra diğer motifimin şu köşesine bağlayacağım. Sonra bu aralardan bağlayarak birleştirmeyi bitireceğim. Şimdi bu motifimin yüzlerin aynı olmasına dikkat edin, ters olmasın. Bunun şu ilk deliğinden, yani bunun da köşe olan formundan bunu bağlıyorum. Bu da bir zincir yapmış olduğum için iki zincire tamamladım. Şimdi tekrar aynı yere üçlü dolduruyorum.
2, 3. Şimdi bir zincir daha çekmiyorum. Şu boşluğa geliyorum. Buradan bir zincir alıyorum. Yine düğüme denk geldi. İşte kalan iplerle de böyle düğümler çıkabiliyor arada. Şimdi buraya yine bir tane tekli dolduracağım. Şimdi yine sıradaki boşluğa geldim. Buradan bir zincir aldım. Şimdi yine diğer köşeye denk geleceğim için yine yarısını dolduruyorum burada. Yine 3 tane yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer diğerinin köşesinden batıyorum. Ve tekrar içine şuraya devam ediyorum. Üçlü dolduruyorum. Tabii benim ipim kalın oldu. Böylelikle birbirine bağlanmış oldu. Biraz şöyle çekiştirip düzelteceğiz. Şimdi bütün sırayı aynı şekilde artık geri kalanını bir ikili bir tekli şeklinde doldurarak sırayı tamamlayacağım. Evet, bütün sırayı doldurdum. En son buraya bir köşeyi de yaptım. Bir zincirimi çektim ve bunun tepesine batıyorum ve çıkarttım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Böylelikle bir motifim bitmiş oldu. Bu biraz büyük oldu. Ben bunu sonra tekrar değiştireceğim. Büyük oldu bayağı bu. Şimdi 1 Ocak'ta yapmış oldum. 2 Ocak için düşünürsek bu da 3 Ocak'ın, yani 365 günün ilk 3 motifi aslında tamam oldu. Bakalım yıl sonunda nasıl güzel bir battaniyemiz oluşacak. Hoşça kalın.